Çok acıktım şu an, beynim durdu. Bir ara bir çıkıp yemek alabilirim arkadaşlar. Abi diyet oğlum, diyetlik yiyeceğim işte.
Ne yaptığının farkındasın değil mi?
Görmedim bile.
Çünkü buraya bakmıyorsun.
Yok, oraya dönüş yapacaktım, görmedim bile. Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Şunlar ne abi burada?
O şey sandviç kutusu mu?
Evet, üçgen sandviç kutusu yani inanılmaz ya.
Evet, sandviç kutusu. Bir yemiş atmış yolda işte abi. Benzinciden almış yemiş atmış işte.
Çekilmeyecek.
Yani.
Sağından da geçebilirim ama birinin bunu sağa geçirmesi lazım artık. Israrla selektör yapıyorum, yol vermiyor.
Sen motorcusun kardeşim. Sol şeritte ne işin?
Yalnız selektörüme, kornama hiç tepki vermiyor ya. Çekilsene lan. Oğlum 4 şerit burası, 4 şerit. Hayret bir şeysin ya. Görmüyor musun yolu? Tövbe estağfurullah. Sakin Kolaçan, sakin. Bak geri sola geçti. Niye benden yol istiyorsun diye fırça yedim adamdan.
Yapma. Ne yap? Ha. Yapmayın şöyle hareketler. Gözünüzü seveyim ya.
<laughs> Vites atayım da rahatlasın motor ama hala debriyajla atıyorum.
Tekerde vizör kapanmadan önce... Ha o çıkan... Ha kaldırım çıktı karşısına. Görmüyor tabii önünü.
Arkadaşlar vizör yüzünden görmedim.
Anam! Evet görmüyordur orada, mümkün değil.
Sametçiğim eyvallah.
Ah dayı. Az bakın be.
Ben de şey alışkanlığı var. Aynadan baksam bile mutlaka kafamla da şöyle bir iki saniye. Hatta bir arkadaşım bende dalga geçmişti. Abi ayna var, kafanı niye kullanıyorsun demişti. Ya aynaya baksam da bir ihtimal şöyle dönüp bir mutlaka sağa veya sola bakıyorum. Bence bakın yani. Hani dalga geçilecek bir şey değil. Ayna olup olmaması bir şey değiştirmiyor. Kör nokta denilen bir şey var ya. O alışkanlık. Ve bayağı da bir iki defa, yani çok değil abartmayayım ama böyle bir ya da iki defa o boyun hareketimden dolayı belki de bir kazayı engellemiş olabilirim.
Ulan bir turlamaya çıkalım dedik. Düştüğümüz yere bak.
Oha.
Tamam.
<laughs> Ortam alev. Dayı hiç bakmıyor. Yan yol. Değil mi? Yo.
Gel buraya gel, sağa çek lan. Lan.
Lan sağa çektirsen ne olacak? Döveceğim mi adamı ya? Allah.
Kapını aç kardeş.
Sana ne lan mı dedi? <laughs>
Bir dakika bakacağım.
Kapını aç kardeş.
Abi itecek mi arabayı? İtecek misin? Vurduracağım. Bir sevap işleyelim. Yok estağfurullah abi, olur mu? Dur biraz geriye çıkaralım. Kır abi direksiyonu.
Al kırdım kırdım. Al.
Ne yapsın lan, dönmez o direksiyon.
Herhalde benim gücüm yeter. Ya Allah bismillah.
Arabayı sok ya.
İtmeyeceğim burada, bekleyeceğim mesela. İtiyormuş gibi güç vermeyeceksin. <laughs> Trolleyeceksin dayı. Abi niye gitmiyorsun?
Nereye gidiyorsun? Gel. Geç geç geç.
Çok seviyorum bu adamı ya, delireceğim bazen dişlerimi sıkıyorum demiş biri. Biri de hasta mısın amına kodum sapı, emin ol asla ve asla senle seni tanımayacak bile. Palerius ne yaşıyorsun amına koyayım? Kız kötü bir şey dememiş ki, niye böyle celallendin? Berivan Johnson teşekkür ederim. Delirdi millet amına koyayım artık. Berius Berivan'a aşık aşık.
Ne yapıyorsun oğlum sen geri zekalı?
Yok toksik olduğu için okumadım.
Alt yazı çok güzel ya.
Ne 600 lan?
Alt yazı çok güzel. Ne yapıyorsun lan gerizekalı diyor. Ne yapıyorsunuz beyefendi diye yazıyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen geri zekalı? Köpek bana saldırır mı? Yaşamaya dermanı yok ki nasıl saldırsın?
Oğlum Greb öyle şeyler yazma. Greb komik değildi falan bak uzman.
Uzman adres ver.
Aha.
Bak ortalama 12-13 saat geçtikten sonra bir an chatten koparsın.
Uzman sen şey yap. Klozetinizi temizle kanka. Orayı iyice bir etrafını temizle.
Sakın bak ha.
Gece hazır olsun.
Greb şu an onu şey yapmıyor, tınlamıyor. Gece bileniyor sonra oturuyor banlıyor bak.
Oldu amına koy.
<laughs> Harbiden ne oldu amına koyayım video. Nasıl olabilir abi böyle bir şey?
Nasıl oldu bu?
<laughs> Herkes aynı soruyu soruyor.
Ha?
Oğlum ne gidiyorsun? İn bir çek şunu ya.
Evet, nasıl olduğunu araştırsaymış keşke.
Evet ya bir sor.
İzlenmeye kaçırdı.
Selamünaleyküm. Abi.
PTT nerede biliyor musun PTT?
Kardeşim buradan dümdüz devam et.
Evet.
İleride sağında göreceksin.
Kaç metre abi?
Yani tahmini bir 500-600 metre olur.
İçeride yok mu PTT?
Kardeş bura fabrika.
İçeri girsem olmaz mı abi? İçeride yok mu PTT?
Yok.
He, anladım abi. Ben o zaman bir senin tarif ettiğin yere doğru gideyim geleyim.
Sen dümdüz devam et kardeşim.
Tamam eyvallah, sağ olasın.
Bu videonun amacını anlamadım.
Ben de anlamadım.
Evet arkadaşlar direkt devam et dedi. Fakat ben sağdan döndüm.
Başka yere gidiyor bir de.
Niye yaptın bunu?
Şimdi ileriden tekrar dönüp geleceğim.
A few moments later.
Örnek bir kaşınma hareketi arkadaşlar.
Harbi.
Ya PTT falan yok orada.
Kardeş ben sana dümdüz devam et dedim. Sen beni kasktan duymadın herhalde.
Nereden abi sen bir daha tarif et de bana, şu aşağıdan mı?
Ya ayıp adamı ne oyalıyorsun oğlum ya? Bir de hala iyi niyetle takılıyor. Duymadın herhalde beni diyor.
Şurada aşağıdaki yoldan mı gideceğiz?
Buradan dön. Buradan direkt devam et.
Tamam abi. Kusura bakma.
Zaten görürsün zaten.
Kusura bakma.
Başka yere gidecek.
Kusura bakma abi, eyvallah sağ ol.
Başka yere gidecek. Vallahi tarası arkasından haklı.
Arkadan arkadan taka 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 hepsi zaten.
Şu anda bana muhtemelen kendisi sövüyor. Bir de şöyle
Sövüyordur. Hadi bir dön bir daha bakayım. <laughs> Hadi bir daha bir dön. Ya bulamadım de.
ileriden bir dönüp geleceğim. Bu sefer abi diyeceğim sana
Aa geliyor.
Aa yine yapıyor. Hadi bakayım.
diyeceğim, trolledim diyeceğim.
He.
2,000 years later.
Yerse.
Abi.
Adam yaklaştı bak iyice.
Küt diye bir ses geliyormuş kaskından.
Buyur abi.
Kardeş sen makara mı yapıyorsun bizle?
Yok abi.
Gerçekten duymuyor musun beni?
Abi bir dakika. Abi kusura bakma ya. Şimdi sen yukarıyı tarif etmedin mi biraz önce bana?
Kardeşim duymuyorsun desem anlayacağım da yani elimle de işaret ediyorum.
Abi
Sonrası yok arkadaşlar. <laughs>
Ha, bir agresyon olmuş orada, evet.
Orada şaka kakayla bitmiş haklı olarak. <laughs> Arkadaşı paylaşmış videoyu.
<chuckles> Severdik motorcu kardeşimizi.
Enteresan. 4 ay olmuş abi, eyvallah kardeşim. Şimdi ben sizden bir chat'i Discord'a bıraksam. Bir iki lokmalık bir şey alsam olur mu?
Atıştırmalık.
Beynim durdu çünkü. Ben 6'da yemek yedim. 6 bile değildi hatta 5.30 falandı. Bir atıştırmalık bir şey alayım geleyim hemen.